Herkese merhabalar sevimli izleyicilerim, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yine yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce emeğe saygı olarak kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Öyleyse geçelim videomuza. Sizler için Birce ve İbrahim'den çok güzel fotoğraflar topladım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyleyse sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla kalın, takipte kalın.